Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün sizlerle beraber Kosova Priştine'deyiz. Buradaki ikinci günüm, bir vlog daha çektim. Onu da izlerseniz sevinirim. Priştine'nin kalan yerlerini beraber gezeceğiz. Yarın da döneceğim. Şimdi burada saatlerimiz sekize gelmek üzere. Bir kahvaltı etmeye bir kafeye gideceğim. Dün gittiğim bir kafe vardı. Büyük ihtimalle oraya gideceğim. Ondan sonra günün geri kalanına bakacağız. Şöyle Union Center'da bir kafe var. Saç kafe. Şurası. Oraya gireceğim yine. Ben kahvaltımı ettim. Şimdi Kurtarıcı İsa olması lazım. Sırp Ortodoks Kilisesi'ne geldik. Bunun içine gireceğiz ve daha yakından inceleyeceğiz. Çok şaşırdım fakat kilisenin içine giriş yok. Hatta terk edilmiş gibi görüyorum buradan. Görebileceğiniz üzere kilitli. Gerçekten çok şaşırdım. Çok görkemli bir yapı. Etrafında dolaşalım en azından. Diğer açılardan da görelim. Bu arada kilise tam şöyle dönüyoruz. Dün akşam gittiğim, yani önceki vlogda görebileceğiniz kütüphanenin yanındaymış. Kütüphaneyi de bu vlogda da göstermiş olayım. Farklı bir yapı. Şimdi kiliseye dönelim. Yine köpeklerle beraber geziyorum. Sayıları gittikçe artıyor. <laughs> Neden bilmiyorum. Beni lider bellediler. Önceki vlogda gösterememiştim. Burada Rahibe Teresa heykeli var. Önceki vlogda bulamamıştım. Şimdi göstermek istedim. Böyle bronz bir heykel. Henüz müzeler açılmadığı için bir kafeye geldim. Prince Cafe diye bir yer. Burada Viyana cappuccino'su dedikleri bir şey söyledim. Bir de limonlu makaron. Biraz burada vakit geçireceğim çünkü henüz bir yerler açılmadı. Şöyle bir kitap aldım. Priştine Gezi kitabı. Fena değil. yedi euro verdim buna. Şöyle bir yere geldim. Etnografi Müzesi'ni arıyorum ama burası hiç müze varmış gibi <laughs> gözükmüyor. Bulmaya çalışacağım şimdi. Sonra açacağım. Evet, müzeyi buldum. Şöyle açıklamasını görebilirsiniz. Şurasıymış müze. Pek müzeye benzemese de takip ederek çocuğu gidiyoruz. Şöyle iki kapısı var. Birisi çocuklar <laughs> için herhalde. Hiç görmemiştim böyle bir şey. Normal insan boyutunda bir kapı değil.
Not enough space, then it was built the second house with six rooms, two inside every room it was with shower room and heating system. I came back to it straight away. One of the richest center of Pristina, four buildings inside. But this was the first house for the families. Houses. Here is the guest, and here is the family entrance. You can see.
First time in Kosovo, just for visiting.
Yes. Yes, for visit.
Yeah, Pristina is center, you can see library.
Evet, Etnografya Müzesi'ni gezdik. Eski bir evden yapılmış. O yüzden buradaymış. Ve bu kadar eski bir binaymış. Ayrıca bir müze binası yapmamışlar. Eski bir evi dönüştürmüşler dediğim gibi. İçeride video çekmek yasaktı. Fotoğraf çekebilirsin dediler sadece, ne farkı varsa zaten küçücük yer. O yüzden birer ikişer saniyelik videolar çekebildim. Eski bir Türk evi. Balkanlarda bulunan klasik evlerden çok farklı bir şey değil. Zaten geleneklerimiz, yaşayış tarzımız Osmanlı'dan ötürü çok benziyor. İsimlerimiz, camilerimiz, çoğu şey birbirinin aynısı. Türkiye'de herhangi bir yere, bir küçük bir şehre gelmiş gibiyim. Gittiğimiz evde eskiden de Türkiye'de olduğu gibi işte kolektif bir şekilde yaşandığı ki şu an Türkiye'nin hala bazı kısımlarında bu şekilde devam ediyor. Kosova'da da devam ediyormuş. Büyük şehirler hariç. Evde altı oda varmış. Hepsi şu an gezime, gezmeye açık değilmiş. Bir ev dolduktan sonra yanına küçük bir ev daha yapıyorlarmış bahçeye. Böyle anlattılar. Çeyiz ürünleri vesaire vardı. Klasik bir evdi. Bu şekilde bir etnografi müzesi oluşturmuşlar. Şimdi sanırım sanat müzesine gideceğiz. Önce bir internet bağlantısı bulmam lazım benim. Yine bir köpek var yanımda. <laughs> Beraber geziyorum köpeklerle. Benim için de iyi oluyor. Güvenliğimi sağlıyorlar. Zaten güvenli bir yer. Öyle çok bir problem yaşamadım. Laf atanlar falan oldu ama onlar da kendi ayıpları. Yapmayın öyle şeyler arkadaşlar. Hiç hoş değil. Ayrıca yoldan insan durdurup tanışmayın da. O da hoş bir şey değil. Rahatsız edici bir şey. Neyse, bu şekilde. Şimdi ben diğer müzelere bakacağım. Yaşayışlarımız, isimlerimiz falan çok aynı demiştim ya. Sokak adları da öyle. Mesela bu sokağın adı İbrahim Lütfü'ymüş. Bir de burada Hamam İmat diye bir yer varmış. The Grand Hamam. Ama sanırım artık gezilmiyor. Şuradaki Fatih Sultan Mehmet Camii'ne ek olarak yapılmış. Şöyle Durdurup okuyabilirsiniz. Güneş kremi bitti. O yüzden eczaneden şöyle bir güneş kremi aldım. Rolon şeklinde. Onu süreceğim şimdi. Buna on bir seksen iki verdim. Paylaşmak istedim fiyatını. Şimdi Ulusal Kosova Galerisi'ne geldik. Şurada yazıyor. Binayı dışarıdan gösteriyorum her zamanki gibi. Ondan sonra içine gireceğiz. Burası böyle bir bina. Bakalım nasıl bir sergi varmış. Kültür, Gençlik ve Spor Bakanlığı Ulusal Kosova Galerisi diyor. Boş gibi gözüküyor ama şöyle yazılar yazıyor. Bunda source yazıyormuş.
Evet, müzeyi gezdik. Tek bir sergi varmış. Küçücük bir yermiş. Daha büyük gözüküyordu. E, fena değildi. Bir sanatçı hakkında, yani onun eserleri ve zaten kim olduğunu gördük girişte ve odası hakkında bir sergi vardı. İçeriden iki tane kitap aldım. Sergi ücretsizdi, kitaplar da ücretsizmiş. Onları göstereceğim şimdi size. Sonra da diğer müzeye gideceğiz. Bir tane daha müze vardı gidebileceğimiz. Şöyle iki tane kitap aldım. Bir tanesi See You in the Next War. Bir sonraki savaşta görüşürüz. Diğerinin ne olduğunu çözemiyorum ama bir koleksiyona dair bir kitap. Bunun İngilizcesi yoktu. Bu İngilizce. Savaş hakkında adından anlayabileceğiniz üzere. Şimdi Modern Sanat Müzesi'ne gideceğiz. Bir tane anneme, bir tane kendime şöyle deri cüzdanlar aldım bozuk para için. Üçer euroydu bunlar. Bunları çok beğendim. Çok kaliteli bir mağazaya girdim hediyelik eşya için. Genel olarak hediyelik eşyaları çok kötü. En kötü yerlerden birisi herhalde bulunduğum. Hiçbir şey yok. Her yerde birbirinin aynı şeyler var. Baskı tarzı şeyler var daha ziyade. Ben bardak koleksiyonu yapıyorum. Düzgün bir tane bardak bulamadım. Bardak bulamadım. Böyle bir şey buldum. Ahşaptan yapılma. El yapımı. Buna on euro verdim. Etnografya Müzesi için geldiğimiz yere tekrar geldim. Dibeymiş geleceğimiz diğer müze. Beklemiyordum. Burası müzeye hiç benzemiyor. Acaba yanlış yere mi geldim diye düşünüyorum ama sanırım hayır. Yok, doğru yer. Çok enteresan. Yine bulunduğum yer, bulunduğum mahalle çok müze varmış gibi gözükmüyor. Burası şeydi, etnografya müzesiydi. Burası da Modern Sanat Müzesi'ymiş. Çok enteresan. Şu kadarcık bir yer. Bir göz oda gibi bir şey. Buraya gireceğiz şimdi. Çekebilirsem çekeceğim içerisini.
If you're also interested in social sciences or arts, we have a summer school. You can check our website and then you will see more. Okay.
Uh, I wanted to ask because I do social media promotion. Is it okay to take one photo as visitors to say welcome at our museum?
Sure.
Just for Instagram.
Evet, müze orasıymış. Hayatımda böyle bir müze görmemiştim hiç. Biraz neredeydi? Bosna Hersek'te bu tarz yerler vardı ama yine de kendi kültürleriyle alakalıydı. Amerika'da bulunan Modern Sanat Müzesi'nin fotoğraflarının bulunduğu bir oda. Çok şaşırdım. Adı Station. Gelmenize gerek yok buraya gelecekseniz. Çok enteresan gerçekten. Bildiğiniz baskıları sadece oradaki eserlerin. Baskılar da küçücük baskılar ya da taklitleri var. Hiç görmemiştim böyle bir yer. Bunu da görmüş olduk. Tecrübe. Müzeyi gezdikten sonra bir restorana geldim. Dün de gelmiştim buraya. Önceki vlogta var. Şöyle bir şey söyledim. Geleneksel yemekleriymiş. Yanına da passion fruit'lu bir içecek söyledim. Garson bunu sevmiyormuş. Beğeneceğini düşünmüyorum dedi ama fena gözükmüyor. Adını yazarım. Ben yemeğimi yedim, içeceğimi içtim, video editledim, kitapçıya girdim, kitaplara baktım vesaire. Şimdi odaya geri geldim. Tek başımayım. Başka hiç kimse yok odada. Sanırım videoyu sonlandıracağım arkadaşlarım. Çünkü gezecek yer kalmadı. Bitti bütün şehir. Daha fazla uzatmanın anlamı yok diye düşünüyorum. Saat burada üç buçuk gibi bir şey ve nasıl vakit geçireceğimi inanın bilmiyorum. Şehir epey sıkıcı, yapacak bir şey yok, gidecek çok bir yer yok. Biraz gerekenden fazla kalmışım. Neyse ki yarın on ikide uçağım. Çok fazla kalmayacağım burada. Biraz kitap okuyacağım. Aldığım kitapları inceleyeceğim. Çantamı düzenlerim. Hafta sonu sınavlarım var. Sosyoloji okuyorum ben. Sosyoloji sınavlarım var. Onlara çalışırım. Çünkü dışarıda yapacak bir şey kalmadı. Bir ara yine çıkarım. Akşam yemeği için çıkarım belki. Belki kahve içmeye çıkarım. Öyle çok Kosova'ya dair bir şey olmayacağı için vlogu sonlandırmaya karar verdim. Daha dolu dolu bir vlog izlemek için önceki güne gidebilirsiniz. Daha güzel bir vlog oldu. Daha çok şey gördük. Bugüne çok bir şey kalmamış. Öyle. Kosova hakkında bir video daha çekeceğim. Hakkında konuştuğum, gezim hakkında ne kadar harcadım, ne yaptım, onlar hakkında konuştuğum bir video daha çekeceğim. Ama şimdilik vlogu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirseniz çok sevinirim. Videomu beğenebilirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.